Evet arkadaşlar, videomuzun ikinci bölümüne geçtik. İkinci bölümünde parçalarını, kulaklarını, yapılışlarını göstereceğim sizlere. Şöyle de göstereyim. Çok da minnoş bir köpek oldu. Siz iplerini farklı kullanabilirsiniz. Farklı marka kalın iplerden kullanırsanız daha büyük olur. Hemen başlayalım videomuzun yapılışına. Öncelikle ben kulak, ayak ve e, kol yaptım birer tane. Birer tane de sizlerle birlikte yapıp oyuncağımın işlemlerini bitireceğim. Hemen kulaktan başlayalım. Hepsi rengarenk olacak. Sık iğne yapacağım. İçine altı tane sık iğne. üç, dört, beş, altı. İplerim etrofil. Hepsini aynı kullanıyorum. Kalınlık, incelik olmasın diye. Şimdi her sık iğneye çift batacağım. Şunları alayım, odaklama yapsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son sıramız on bir ve on iki. altı taneyi de hepsine çifter battım. Toplamda on iki adet sık iğne yaptım. Üçüncü sıraya geçtik. Başlangıç ipimi koyuyorum. Bir tek bir çift. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift yapıyorum.
Üçüncü sıramı bitirdim. Dördüncü sıraya geçtik. Dördüncü sıramızda şöyle bir, iki tek, bir çift yapacağız. Sıra sonuna kadar iki tek, bir çift, iki tek, bir çift olarak sıramızı tamamlayacağız. Sıra sonunda yirmi dört adet sık iğnemiz olacak. Evet, dördüncü sıramızda bitti. iki tek bir çift olarak tamamladık. Beşinci sıramızda üç tek bir çift olarak öreceğiz. Sıra sonuna kadar üç tek bir çift olarak otuz adet sık iğne yapmış olacağız. Beşinci sıramı tamamladım. üç tek bir çift olarak. Altıncı sıraya geçtim. Altıncı sırada da dört tek bir çift yapacağım. Altıncı sıramızda dört tek bir çift, toplamda otuz altı adet sık iğne yapacağız. Altıncı sıramda bitti. dört tek bir çift yaparak otuz altı adet sık iğnemizi tamamladım. Yedinci sırada artırma eksiltme yapmadan otuz altı adet sık iğne öreceğiz. Sekizinci sırada artıracağız. Hemen biz artırma eksiltme yapmadan bir sıra örelim. Evet, sekizinci sıramıza geçtik. sekizinci sıramızda beş tek bir çift yaparak toplamda kırk iki adet sık iğne öreceğiz.
beş tek bir çift olarak kırk iki adet ördük. dokuzuncu ve on birinci sıra, yani üç sıra kırk iki adet sık iğne öreceğiz. Artırma eksiltme yapmadan kırk iki adet sık iğne öreceğiz. Artırmaları eksiltmeleri doğru yaparsanız ölçüleriniz birebir benimkiyle aynı çıkar. Şu kısımlarını sayarak, e, ölçülerinizi anlayabilirsiniz. Yani sık iğnelerinizin adetini sayabilirsiniz. Ben şimdi üç sıra artırma eksiltme yapmadan öreceğim. on ikinci sıraya geldim. Düz ördükten sonra on ikinci sırada beş tek bir eksilt yaparak toplamda otuz altı adet sık iğneye düşüreceğim. Bunu örelim gelelim. Yine bir eksiltmeden sonra yine, e, belli sırayla sık iğne öreceğiz. Burada da dört sıra boyunca otuz altı adet sık iğnemizi tamamlayacağız. on altıncı sıramı da tamamladım. on yedinci sırada dört tek bir eksilt yaparak otuz adet sık iğne öreceğiz. on sekizinci sıraya geçtim. on sekiz ile yirmi üç sıra arası, yani altı sıra boyunca otuz sık iğne öreceğiz. Evet, altı sıramı da tamamladım. yirmi dördüncü sıraya geldim. yirmi dördüncü sırada üç tek bir eksilt yapacağım. Toplamda sıra sonunda yirmi dört adet sık iğne kalacak. üç tek bir eksiltten sonra, e, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yani üç sıra boyunca yirmi dört adet sık iğne öreceğiz. Son iki eksiltmem kaldı. yirmi sekizinci sıraya geldim. yirmi sekizinci sırada da iki tek bir eksilt yaparak sıra sonunda toplamda on sekiz adet sık iğne elde edeceğim. iki tek bir eksilt sıramı da tamamladım. yirmi dokuz ve otuz ikinci sıralar, yani dört sıra boyunca sık iğne öreceğiz. Artırma eksiltme yapmayacağız. Toplamda on sekiz sık iğneyi dört sıra boyunca öreceğiz. Artık son eksiltme sıramıza geldik. otuzuncu sıradayız. Burada bir tek bir eksilt yaparak sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olacak toplamda. otuz dördüncü sıramıza geçtik. Burada toplamda on iki tane sık iğne kaldı. Bir sıra daha on iki tane sık iğneyi öreceğiz. Daha sonra kalanları da karşılıklı kapatacağız. Birlikte örelim.
Evet, sıramı tamamladım. Bir tane zincir çekiyorum. Şundan sonra keseceğim. Şu şekil tutup karşılıklı sık iğne yaparak kapatıyorum. Son sıramı da yapıp kapattım. Dikme ipi bırakıp keseceğim. Kulaklarımız bitti. İkisi de aynı ölçüde oldu. Şu şekilde ikisi de aynı ölçüde oldu. Sıra kol ve bacak kısmında. Evet, şimdi bacak bölümüne geçtik. Şu şekildeydi bacağı. Ee, bir bacağını turuncu yapacağım. Bir bacağını da kırmızı yapacağım. Kırmızı renkle. İplerimi söylemiştim etrofil diye. Şimdi bacağın ilk sırasında sihirli halka yapıyorum. İçine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şuradaki dışarıda olan ipimizi çekiyorum. Şimdi ikinci sırada her sık iğneye çift batacağım. bir, iki, dört, altı, sekiz, on ve son sıram on iki. on iki tane sık iğnemi yaptım. Sihirli halkamı da iyice sıkıştırıp şöyle yer belirleyici ipimi koydum. Üçüncü sıraya geçtim. Burada bir tek bir çift yapacağım. Bir tek, bir çift. Sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Sıra sonunda toplamda on sekiz adet sık iğne olacak. Bir tek bir çifti tamamladım. Dördüncü sırama geçtim. İki tek bir çift yaparak sıra sonunda toplamda yirmi dört adet sık iğne oluşturacağım. İki tek bir çift sıramda bitti. Beşinci sıramdayım. Üç tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar otuz adet sık iğne oluşturacağım. üç tek bir çift sıramda bitti. Toplamda otuz tane sık iğne olacaktı sıra sonunda. altıncı ve dokuzuncu sırada yani dört sıra boyunca otuz adet sık iğne örelim. Şimdi en önemli noktaya geldik. onuncu sıramızdayız. onuncu sırada şuradaki ayak görünümünü şu kısmı oluşturacağız. O yüzden çok dikkatli dinleyin. Şimdi altı tane tek yapacağız. Yani altı tane sık iğne öreceğiz. üç, dört, beş ve altı. Yanına dört kere üst üste eksiltme yapacağız. Ama onu ben daha küçük tığ netleşiyor mu? Heh, daha küçük tığ ile öreceğim. Çünkü eksiltmelerde o aralarından dol, elyaf doldurduğumuzda çıkmaması için, aralık kalmaması için. Hemen bana bakan kanatlarından alıyorum. İnce tığla örmek biraz zor oluyor. Bana bakan kanatlarından aldım. Bu birinci eksiltmem. Arada hiç sık iğne yapmıyorum. Peş peşe dört kere eksiltiyorum. İkinci sık iğnem. Şöyle üçüncü sık iğnem. Son sık iğnemi de yapıyorum. Eksiltmemi. Bu da sonuncuydu. Şöyle sıkarsanız aralık kalmaz. Geriye kalan on altı tane sık iğneyi normal örüyorum.
Şu görüntüyü verdi. Ama yine bitmedi. Bir sonraki sıramızda da yapacağız. on beş ve on altı. on altı tane sık iğnemizi ördük. Şöyle bir görüntü aldı. Şimdi on birinci sıraya geçiyorum. Şu başlangıç ipimi yukarıya alayım. Burada da beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş sık iğne yaptım. Hemen ince tığımı alıyorum. Şu bir, şu da iki. İki tane sık iğne yapıyorum. Geriye kalan on yedi tane sık iğneyi tek sıra halinde örüyorum. Artırma, eksiltme yapmıyorum. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Burada toplamda yirmi dört adet sık iğne oldu. Üstüne on yedi sıra boyunca yirmi dört adet sık iğne öreceğiz. Yani yirmi sekizinci sıraya kadar on birinci sıramızı yaptık. on ikinci sırayla yirmi yedinci sıra arasında yirmi dört sık iğne artırma eksiltme yapmadan öreceğiz. on yedi sıra yirmi dört adet sık iğnemi ördüm. İçinde elyafla doldurdum. Şuraları çok sert değil ama buraları bayağı sert doldurdum. Şimdi yirmi dokuzuncu sıraya geçtik. Burada iki tek bir eksilt yaparak şuradaki sayımızı on sekize düşüreceğiz. iki sık iğne bir eksilt yaptım. Şimdi, e, otuzuncu sırama geldim. Burada da bir sık iğne bir eksilt yapacağım. Daha sonradan bir sıra sonrasında zaten ayağımızı bitirmiş olacağız. Hemen bir tek bir eksilt yapıp on iki sık iğneye düşürelim. Artık son işlemimiz. Burada da iki tek bir eksilt yapıp dokuza düşürüyoruz burasını. Daha sonrasında karşılıklı kulakta yaptığımız gibi kapatıyoruz. Böylelikle bacağımız hazır olmuş oluyor. Evet, ayakları da bitti böylelikle. Çok da minnoş, çok da güzel oldular. İplerinizi aynı marka kullanırsanız yarım iplerinizi büyüklükleri eşit olacaktır. Bizim burada şimdilik kulağımız bitti, ayaklarımız bitti, gövdemiz bitti. Sadece kollarımız kaldı. Kollarımızı da yapalım, gelelim. Evet, sıra koldayız. Ben birini yaptım kahverengi renkte. Diğerini de turuncu renkte yapacağım. Hemen şöyle bir tane sihirli halka yaptım. Sihirli halkaya altı tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptım. Şu ipimizi çekiyorum. İkinci sırada her sık iğneye çift batacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, on ve son sıram on iki. on iki tane sık iğnemizi yaptım. Sonra üçüncü sıraya geçtim. Burada bir tek bir çift yapacağım. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Evet, üçüncü sıramızı da tamamladım. Toplamda on sekiz adet sık iğne oluştu. Dördüncü sıramıza geçtim. Dördüncü sıramızda şöyle göstereyim. Dördüncü sıramızda ise iki sık iğne bir artır yapacağım. Toplamda sıra sonunda toplamda yirmi dört adet sık iğne oluşacak. Toplamda yirmi dört adet sık iğnemiz olmuştu. Biz bu yirmi dört adet sık iğneyi üç sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan ör-, örelim. beş, altı ve yedinci sıraları. Evet, üç, üç sıra boyunca ördüm. Şimdi sekizinci sıraya geçtik. Burada iki sık iğne bir eksilt yapacağız. Sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Sıra sonunda toplam on sekiz adet sık iğnemiz olacak. Sayılarına dikkat ederek örersek ölçümlerimiz birebir çıkacaktır. Eksiltmemizi tamamladık. Şimdi dokuzuncu sıraya geçtik. dokuza yirmi sekiz, yirmi sekizinci sıra arası, yani yirmi sıra boyunca on sekiz adet sık iğne öreceğiz. Kolumuzun uzunluğunu yapacağız. Daha sonra bir iki işlemden sonra kolumuzu da bitireceğiz. Evet, yirmi sıra sık iğneyi ördüm. yirmi dokuzuncu sıraya geldik. Burada bir tek bir eksilt yaparak buradaki on sekiz tane sık iğneyi on ikiye düşüreceğiz.
Kol kısmında otuzuncu sıraya, yani en son sıraya geldik. Burada iki tek bir eksilt yaparak dokuz tane sık iğneye düşüreceğiz ve karşılıklı kapatarak kolumuz hazır hale gelecek. Buraları dolu arkadaşlar. Şurada bıraktım. Bu kısım, e, köpek, köpeğin vücuduna yakın olsun diye böyle şuraya kadar doldurdum. Geri kalanını doldurmadım. Yine şu şekilde de dağıtabilirsiniz siz. Çok da sık yapmak istemezseniz. Şuraları gayet güzel sıkı. Oynadıkça çünkü elyaf, e, eziliyor, büzülüyor. Daha yumuşak hal alıyor. Ben o hali almaması için, çok yumuşamaması için bu kadar sıkı dolduruyorum. Şimdi son sıramızı da tamamlayıp karşılıklı kapatalım. Daha sonradan dikim işlemini gerçekleştirip köpeğimiz hazır hale gelecek. Evet, köpeciğimiz bitti. Çok güzel, çok da şeker oldu. Şöyle size her yerini göstermek istiyorum. Buraları da dolu. Beraber doldurmuştuk. Çok da güzel oldu. Videom, videomu yararlı bulduysanız lütfen ben beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.